Bilmeyen başım yüzse de derde Boyun eğmedim eğmem namerde Biz sokaklarda büyüdük Kimse karanlıkla korkutmasın bizi Ay güneşten daha güzel uyandırayım sizi Daha güne kadar onun bunun kuyusunu kazanlar Şimdi bakıyorum onun bunun kuyusundalar Kim ne derse desin yeğen intikam İntikam güzel şey. <laughs> adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat edelim. Rabbime biat edelim. Let me out of here.